Mozaik Yayınları Matematik Çözülebilir Yeni Nesil Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Deneyimli ve profesyonel yazar kadromuz tarafından beceri ve yaşam temelli günlük hayatla ilişkili LGS'ye birebir bir soru bankasını inceleyeceğiz. Kitabımızın içeriğine geçmeden önce belirtmek isterim ki bu eserin püf noktası anlamsız işlem kalabalığından tamamen uzak, çözülebilir yeni nesil sorulardan oluşması ve dolayısıyla seni LGS'ye birebir hazırlaması. İçeriğimizde iki tip testimiz mevcut. Ünitenin başında bizi kazanım testleri karşılıyor. Kazanım testleriyle öğretmeniniz herhangi bir konuyu işledikten sonra bu konu başlığı altında yeni nesil beceri temelli sorular nasıl olur bunu görecek ve sağlam adımlarla eksiksiz bir altyapı oluşturacaksınız. Ve özellikle her ünitenin sonundaki LGS soru sayısı ve kazanımları dikkate alınarak hazırlanılan ünite değerlendirme sınavıyla sınav provası niteliğinde bir ünite tekrarı sunuyoruz. Kaynağımızda çözülmemiş hiçbir soru yok. Sayfanın üzerindeki QR kodu okutarak bunların detaylı videolu soru çözümlerine ulaşabilirsin.